İyi akşamlar. Nurdan Demirel Öztürk. Ben de yüreğimde anne merhameti ve vicdanı taşıyan tüm insanların Anneler Günü'nü kutluyorum. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Bir de bu hafta hemşirelik haftası. Tüm hemşire arkadaşlarım, meslektaşlarımın da gününü kutluyorum. Daha güzel şartlarda yaşamalarını temenni ediyorum. 93 Harbi'nden geliyor izi, Şehit Aziziye'nin dağları düzü. 93 Harbi'nden geliyor izi, Şehit Aziziye'nin dağları düzü. Araştırdım anam Özdadaş kızı, çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. Araştırdım anam Özdadaş kızı, çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. Benim anam analardan baş idi, şehit vermiş iki gözü yaş idi. Benim anam analardan baş idi, şehit vermiş iki gözü yaş idi. Sırtında cepheye mermi taşıdı, çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. Sırtında cepheye mermi taşıdı, çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. Yarenin sevdiği vatandı, şehitleri toprağında yatandı. Yarenin sevdiği vatandı, şehitleri toprağında yatandı. O dediğim ana nene hatundu, Çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. O dediğim ana nene hatundu. Çünkü benim anam Erzurumludur. Vallah benim anam Erzurumludur, Erzurumludur.